Efendim Katre'nin ikinci bölümüyle şükür ki huzurlarınızdayız. Şükür Risalesiyle huzurlarınızdayız. Risale-i Nur'da 28. mektubun 5. risalesi olan, 5. kısmı olan Şükür Risalesini mütalaya başladık birinci bölümde. Şükür ki Şükür Risalesini ikinci bölümde devam ettiriyoruz. Evet, kainat eğer bir fabrikaya benzetilirse onun en yüksek ürünü şükür olarak görünüyor diye bağlamıştık birinci bölümü. Devam ediyoruz. Çünkü niye? Niye öyledir? Çünkü hilkat-i alemde görüyoruz ki mevcudat-ı alem bir daire tarzında teşkil edilip içinde noktayı merkeziye olarak hayat halk edilmiş. Alemin yaratılışındaki tertip böyle vaz edilmiş, konulmuş. Mevcudat-ı alem bir daire tarzında teşkil edilmiş. İçine merkez noktası olarak hayat halk edilmiş. Bütün mevcudat hayata bakar. Hayata hizmet eder. Hayatın levazımatını yetiştirir. Demek kainatı halk eden zat ondan o hayatı intihap ediyor. O hayatı seçiyor. O hayatı derken yani hangi hayat? Mevcudatın merkezine konulan hayat. İşte onu intihap ediyor. Kainata koyduğu çok hakikatler var. Onlar içerisinde hayatı seçmiş. İşte bütün mevcudat o daire içerisinde neresinden bakılırsa bakılsın ya hayata bakar, ya hayata hizmet eder, ya hayatın levazımatını yetiştirir. Sonuç olarak gene hayata bakmış ve hizmet etmiş olur. Demek ki hayat bu alemde, bu mevcudat içinde seçilmiştir. Kainatta seçilmiş hakikat hayattır. Şimdi mevcudat madem merkezi olarak hayatı bulmuş, sonra görüyoruz ki zihayat alemlerini o hayatı seçen zat bir daire suretinde icat edip insanı noktayı merkeziye de bırakıyor. Şimdi mevcudat hayata nazır, hayata bakıyor. Merkezinde hayat var. Bir daire şeklinde tertip edilmiş, sıralanmış. Peki burada zihayat alemlerini bir daire suretinde görerek bunu bağlarsak, bir de canlılar alemi var. Onu da bir daire şeklinde icat etmiş. İnsanı da o merkezin, o dairenin merkezi olarak tayin etmiş. Mevcudatın merkezi hayat. O zaman o hayat sahipleri zihayat dairesi oluyor. O zihayat dairesinin de merkezine insanı yerleştirmiş. Adeta zihayatlardan maksut olan gayeler onda temerküz ediyor. Bütün zihayatı onun etrafına toplayıp ona hizmetkar ve musahhar ediyor. Onu onlara hakim ediyor. Demek Halik-i Zülcelal zihayatlar içinde insanı intihap ediyor, seçiyor. Alemde onu irade ve ihtiyar ediyor.
Kainatın büyük sistemi içinde demek ki meşiyet ve irade-i ilahiye insanı esas almış ve bütün kainatı onun etrafında tertip etmiş. Mevcudat ve eşya o insan hakikati etrafında toplanmış, insansa o dairenin merkezinde yerleştirilmiş. Bu noktada geri dönüp şunu söyleyebiliriz. Zihayatlardan maksut olan gayeler onda temerküz ediyor ifadesi önemli. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bu alemi yaratmasındaki en büyük hikmet kendini tanıttırmak, bildirmek ve sevdirmektir. Cenab-ı Hak bu hikmet için bu alemi yapmış ve yaratmış, yaratıyor ve onun da merkezine madem zihayatı koymuşsa kendini tanıtmanın, bildirmenin muhatabı olarak zihayatı seçecek. Çünkü kainatın merkezinde hayatı seçtiğine göre mevcudatın merkezi olarak hayatı da verdiği o aynelerinin üzerinde hangi esması görünüyorsa, hayata mazhar ettiği mevcudat üzerinde hangi esması görünüyor ve kendini bildiriyorsa, o hayatın merkezine koyduğu insanda bütün bunlar santral gibi toplanmaz mı? Toplanır. Madem bir dairede dağılmış olarak görünen bir hakikat varsa, o dairenin merkezine bütün ışıkları toplanır. Ve oraya bakarlar. Madem ona nazırlar, orada toplanıyorlar. Bütün ışıklarıyla o aynaya nazar ederler ve Cenab-ı Hak bütün zihayatta görünen esmasını o zihayatın merkezi olan, canlılığın merkezi olan insan üzerinde temerküz ettirir. Merkez olarak o insanı seçer ve onda gösterir. Ve zihayattan nasıl vazifeler bekliyorsa hepsini insan üzerine yüklemiş, ondan bekler. Ondandır ki bütün canlılar alemi insanın etrafında olmakla kalmayıp ona hizmetkar oluyor. Sıraya konulmuşuz. İşte camidat, nebatat, bitkiler, hayvanlar, insan, arada tabii cinler var, görmediğimiz için atladık. Yani bu mahlukat içerisinde cinleri zişur oldukları için ayrı tutalım. Bu mevcudat içerisindeki sıralamada cansızlar, sonra bir derece canlılık ve ruh sahibi olmasalar bile bir derece canlılık gösteren nebatat, ondan hayvanat, ondan insanlara geçiyoruz. Şimdi bu sıralamada merkezde tutulan insan, bu camidatın nebatata, nebatatın hayvanata, hayvanatın insana hizmetine işaret ediyor. Daire şeklinde çünkü yerleştirilmişler. Bu şekilde bir Doğrusal sıralama değil, daire şeklinde sıralanma var. Bu sıralanmada merkezde insan olduğuna göre bütün daireler sonuçta insana hizmet etmiş olur. Yani işte camidat nebatata hizmet ediyor, nebatat hayvanata hizmet ettiriliyor, hayvanat da insana hizmet ediyor denilmez. O çünkü doğrusal bir sıralama. Lineer yani, öyle değil, dairesel bir aslında yerleştirme var, tanzim var. Neticede bütün hepsi gene insana bakmış oluyor. Çünkü merkezde insan var. O zaman musahhariyet hakikati ve sırrını anlamamız lazım. Hizmetkar ve musahhar ediyor deyince ikisini birbirine bağlı söylediği için söyleyelim. Kainatta en büyük hakikatlerden bir tanesi teshir hakikatidir. Teshir. Bir kanuna bağlı olarak bir şeyi başka bir şeyin ya da şeylerin hizmetine vermek, bir şeyi diğerlerine hizmetçi yapmak, o teshir hakikatini ifade eder. Cenab-ı Hak Musahhir ismiyle eşyayı birbirine teshir eder, birbirinin hizmetine verir ve onu bağlar. O hizmeti yapmamazlık edemez. O şey ne için nereye bağlanmışsa onun için ona hizmeti sürdürür. Dolayısıyla burada bir teshir hakikatini gözden uzak tutmayacağız. Şimdi peki geriye dönüp baktığımızda madem bu kadar eşya, bu kadar mevcudat insanı merkezde görüp ona hizmet ediyorsa, kendileri de insanı tanımadıklarına göre camidat ruhu yok ki zaten algılayabilsin de insana hizmet etsin. Nebatatın şuuru yok ki insanı bilsin de ona doğrudan ve dolaylı hizmet etsin. Hem rızık suretinde hem başka ihtiyaçları için. Nasıl? Onu bilmesi mümkün değil. Hayvanatın insanı bilmesi ve tanıması mümkün değil. Fakat ona bildirilmiş ve tanıtılmış gibi insana hizmet ediyor. İtiraz etmiyor. Siz mesela hiçbir zaman şöyle bir şey görüyor musunuz? Yani bir hayvan başka bir türü ehlileştirmiş, onu kendine hizmet ettiriyor. Ne garip, öyle bir şey yok. Bir hayvan türünün başka bir hayvan türünü kendine hizmet ettirdiği görülmüyor. Çok ilginç. Fakat bütün hayvan türlerini insan ehlileştirip kendine hadim ve hizmetkar edebiliyor. Cenab-ı Hak ona o hasiyeti vermiş. Ve bütün hayvanat envaı bazı fertleriyle insana bu hizmetkarlığı göstererek, bu itaati göstererek aslında diyor ki envaım namına ben sana hizmet ediyorum. Zannetme ki biz senden zayıf olduğumuz için sana hizmet ediyoruz. Bir fil terbiye edildiği zaman bir çocuğun ufacık bir değneğiyle sevk edilebiliyor. Halbuki o fil hortumunun basit bir hareketiyle sinek gibi o çocuğu ezebilir. Ama görüyoruz bir fili bir çocuk bir küçücük değnekle sevk ediyor, istediği yere götürüyor.
Bu hayvanlardaki insana olan itaat aslında teshir hakikatinin bir neticesidir. Adeta büyülenmiş gibi insandan çekinip ona hizmet ediyorlar. Bir fili bir aslan korkutup kendine hizmetkar edebiliyor mu? Git bugün benim hiç canım istemiyor, bana bir şey yiyecek bir şeyler bul gel dese fil gider aslana getirir mi? Aslan hayvanlar kralı diye tarif ediliyor ya. Öyle bir şey yok. Hortumunu vurduğu zaman aslanı öldürebiliyor bile. En güçlü görünen hayvan en zayıf görünen hayvanı kendisine hizmetkar edemiyor. Hizmet ettiremiyor yani. Fakat bütün hayvan envaı neredeyse insan için emre amade bir suret gösteriyor ve bazı fertleriyle o amadeliğini, o hazırlığını gösteriyor. O zaman gösteriyor değil, onunla gösteriliyor yani. Demek ki bir teshir hakikati var. Cenab-ı Hak bir kanuna, bir nizama bağlı olarak o düzeni koymuş ve insanı merkezine koyduğu için de bütün mevcudatı bilsin bilmesin, ki çoğu bilmiyor zaten, ona hizmet ettiriyor. Buna teshir hakikati diyoruz. Sonuç, insan onlar üzerinde hakim görünüyor. Benim şaşırdığım bir şeydir. Duyduğumda şaşırmıştım. Bir tespit olarak zikrediliyor. Ne kadar test edilmiş, ne kadar gözlem yapılmış bilmiyorum ama bu doğrudur diye de inandığım bir şey. Hayvanlar ilk gördükleri zaman insandan mutlaka çekinirlermiş önce. Yani mesela bir hayvan diğer hayvanlardan pek çekinmiyor. Bazı özel husumetleri olanlar hariç. Yani bir kediyle bir köpek karşılaştığı zaman mutlaka bir husumetleri var. Neredeyse sanki baştan doğarken o husumet onlara konulmuş gibi de, veya bir kedi bir fareyle yan yana ilk karşılaştığı zaman fare kesin korkuyor. Yani onda şüphe yok. Fakat burada öyle bir şey, ama bir fare mesela bir tavşanı görse korkar mı bilmiyorum. Herhalde korkmuyordur yani. Tavşan fare yemiyor herhalde. Mesela bu hayvanların birbirini gördüğündeki bazıları hiç lakayt görmemiş gibi yapıyor hatta. Masum hayvanlar özellikle öyle. Canavarlar için onu diyemeyiz belki ama canavar bir hayvanı gören her hayvan bir kere irkiliyor, korkuyor. İnsandan ise canavar hayvanlar bile ilk görüşte irkildiğini tespit etmişler. Bunu ben bir belki bir televizyon programında söylendiği için hatırımda kalmış. Yani ilk gördüğünde her hayvan insandan bir derece çekinir diye. Yani sakın bunu bir kesin gözlem sonucu falan gibi lütfen anlamayın. Ben sadece naklettim ve şaşırmadım yani. Fakat bu kanuna şaşırdım. Yani Cenab-ı Hak bunu nasıl onların kalbine ilham ediyor diye şaşırdım. Yani hayret makamında tesbih ettim. Onu demek istedim. Şaşırdığım bir şey bu. Fakat şaşırmadığım şey şu, sonucunda hepsi ona itaat ediyorlar. Yani neticesi çok parlak görünüyor. Demek ki Musahhirüş Şemsi vel Kamer ayetinde açıkça bildirilen ismiyle, Allah şems ve kameri teshir eden ismiyle yıldızları da bir insanın hizmetine verdiyse, güneşi ve ayı insanın bir beşiği ve insanın bir maidesi ve insanın bir hanesi olan dünyaya hizmetkar ettiyse, halbuki güneş dünyadan 1.300.000 kat daha büyük. 1.300.000 kat büyük bir yıldızı onun zerresi kadar olacak bir derecedeki yıldıza, bir seyyareye hizmetkar eden kanuna hayret edilir yani. Ve sübhanallah. O tesir orada kalmıyor. Elektronları atomun çekirdeğine musahhar eden ve onun etrafında bir mevlevi gibi döndüren, atomu bir mevlevi hareketiyle döndüren, yıldızları ona benzer hareketlerle iki çeşit hareketle döndüren o musahhir şems vel kamer olan zatı tesbih ederiz. İşte bu suretle kainatı bir tertip ve düzen içerisinde yaratıyor ve merkezine insanı koymuş, oraya doğru hepsini çalıştırıyor. Buna teshir diyoruz. Yani zannetmeyin ki koyunlar biz onlara çok sempatik davrandığımız için kendilerini bize Kurban Bayramı'nda feda ediyorlar. Allah onları musahhar ettiği için her şeylerini bize feda ettikleri gibi, yani tırnağına varıncaya kadar feda ettiği gibi ki atılan hiçbir maddesi yokmuş hayvan ya o mübarek hayvanların. Hani Kur'an'da En'am suresinde sayılan 8 hayvan var. Erkek ve dişisiyle. Bu hayvanların hiçbirinin neredeyse tırnağı bile ziyan edilmiyor. Hepsi insan için menfaatli kılınmış yani. Bu suretle insana demek ki o hayvanat envaı içerisinde 8'i seçilmiş erkek ve dişisiyle bildiriliyor. En'am suresi onu anlatıyor zaten. Hayvanlardan bahsediyor. Mübarek hayvanlar diye zaten onlardan bahsedilir. İşte Cenab-ı Hakk'ın o musahhariyetinin bir timsalidir. Yoksa koskoca bir affedersin öküzün insana hizmet etmesi hem gücüyle hem etiyle hem başka bir kısım istifadeye medar özellikleriyle hizmet etmesi mümkün değil. İnsanı çünkü bir darbesiyle öldürebilecek o cesametteki hayvanların insana hizmet etmesi, bir devenin, ben gördüm bu sene nasip oldu Ramazan umresi için gittiğimizde bir devenin bir çocuk tarafından nasıl sevk edildiğini görünce aynı bu hakikati orada yeniden temaşa ederek Rabbimi tesbih ettim. Yani bir deveyi ki halbuki kuvvetiyle, cesametiyle bir insanla kıyas olmaz. Bir deveyi bir insan yavrusunun, çocuğun, 8-10 yaşlarında bir çocuğun nasıl yere oturttuğunu ve ona nasıl emir verdiğinde o hareketi yaptığını görünce Rabbimi tesbih ettim. Fesubhanallah. Yani o hayvan halbuki bu insanı tanımaz. Bu insan yavrusu da sinek kadar gelmez ona. Yani bir çifte vursa zaten öldürür. Yani o fakat ona musahhar olmuş.
Yani onu sevk edebiliyor diye görüyoruz. Neyse, insan demek ki sonuçta onlara hakim görünüyor. Demek Halik-i Zülcelal, celalle yaratan zat, işte bütün hepsini ona boyun eğdirmiş görünüyor. Yoksa insan bunu bu acziyle, bu fakrıyla katiyen yapamaz. Hiçbirimiz yapamayız. Zaten görünce korkuyoruz. Yani o korkumuzu yenip o hayvanları bize hizmet edeceklerini bilmemiz de bizim kalbimize ilham edilmiş. Ve insan onun için bütün hayvanları ehlileştirebiliyor. En canavar bilinen hayvanı ehlileştiriyor ya. Aslanı, kaplanı ehlileştirebilip hatta bir de onları maskara suretine <laughs> çeviriyor yani. Ne kadar garip. Yani o ürkütücü, korkutucu, insanı parçalayabilecek gibi bakan o hayvanların bir kısmının ben sirkte maskara şekline dönüştürülmesinden tesbih ediyorum Rabbimi. Yani değil onun istifadesine çalışmak, eğlencesine bile hizmet ediyor yani. Etmem demiyor. Demek ki o hayvana o hasiyet verilmiş ki o kanuna riayet edilirse o hayvan o dereceye bile demek ki getirilebiliyor. İnsanın eğlencesine de hizmet edebiliyor yani. Sadece bir kısım hayati vazifeler için değil, eğlence gibi nefsin hoşuna giden bir şeye de hizmet edebiliyor. Yani mesela bir sirkte demek ki ben aslanı kaplanı gördüğüm zaman tesbih etmeliyim. Yani fesubhanallah. Ya adamlar ne biçim eğitmişler diye değil de yahu Cenab-ı Hak bu aslanın, bu kaplanın kalbine nasıl ilham ediyor, fıtratına nasıl ilham etmiş de o fıtri ilhamla, o sevki ilahi ile nasıl bu aciz kendisinin dişinin kovuğunu doldurmayacak derecedeki zayıf insanlarına, çevresindeki zayıf insanlara hizmet ediyor. Onların emrini dinliyor yani. Tesbih etmeliyiz. Yoksa o zayıf insan aferin bak gördün mü kocaman aslanı yenmiş onu kendine hizmet ettiriyor diyemeyiz. Yani o ilhamı fıtri, o sevki fıtri olmazsa, o sevki ilahi olmazsa o insan o cesareti bulamaz. O hayvan o insana boyun eğmez. Onu boyun eğdiren, o insana o cesareti veren, aslana yaklaştırıp onu terbiye ettiren Halık-ı Zülcelal'dir. Boyun eğdirmiş, zayıfa ve acize güçlüyü hizmet ettiriyor. Sübhane men tahayyere fi sun'ihil ukul. Akılları yaptığıyla hayrette bırakan Allah'ı tesbih ederiz. Kainat onu tesbihle doludur yani. Tesbih etmek istersek bir eğlence merkezinde dahi, sirkte dahi tesbih edebiliriz yani. Onu eğer rastladık görüyorsak lütfen öyle görmeyelim. O aslan ve kaplana gülmeyelim. O aslan maskara şekline dönüşmüş diye ona acımayalım. Hatta şöyle bir şey, eziyet ediliyorsa acımak lazım elbette de. Fakat yani bir eğlence vasıtası gibi istihdam ediliyorsa, Onun da bir sanat olduğunu anlayıp, o sanatı ilham eden, o sanatı onlar üzerinde gösteren hakiki sahibine dönelim. Sen yaptıklarıyla akılları hayrette bırakansın, sen sübhansın, seni tesbih ederiz diyelim. Yani Rabbimizi tesbih etmek için, manen alkışlamak için, sanatını, esmasını, sıfatını alkışlamak için ve onu istihsan ile sevdiğimizi göstermek için her şey bir vasıta ve vesiledir. Ve bir şükür vesilesidir hatta. Şükürler olsun Rabbimize ki bize bu sırları anlamayı nasip etti. Ve biz de sizinle sohbet edebiliyoruz. Bunlar üzerine konuşabiliyoruz hatta. Ne kadar şükretsek azdır. Şükür Risalesine devam edeceğiz. Bugünlük katreyi bu şükürle noktalayalım. Önümüzdeki programda inşallah Şükür Risalesiyle mütalamızı sürdürelim. Sizleri de davet ediyoruz. Şükretmek üzere buyurun. Katreye devam etmek üzere. Hepinizi Allah'ın birliğine ve rahmetine emanet ediyorum. Hoşça kalın.